Benim afet haliyle alakalı görüşlerim olacak. Yani yaşamayı bırak, başımıza bir şey gelirse ne yapacağız? Nasıl bir müdahale edeceğiz? Ne gibi hazırlığımız var? Ne yapabiliriz boyutunda? Örnek, bir an için elektrikler kesilse bizim durumumuz ne olur? Trabzon'un durumu ne olur? Düşünmek bile istemek istemiyoruz. Çünkü hiçbir apartmanda elektrik olmayınca asansör sorunu, ayrıyetten bu marketlerdeki soğuk dolapların çalışmama meselelerinden tutun, gıda kıtlığına doğru bir yani düşünülmesi, akla getirilmemek istenen bir durum söz konusu oluyor. Bunlara karşı çözüm ne yapılabilire gelelim. Başkanım hoş geldiniz genel merkezden. Şimdi beş dakika konuşmayı aşmak istemediğim için bir iki notlarım var burada. Biraz dar çerçevede devam edeceğim. Burada YENİAD üzerine konuşmak istiyorum. YENİAD olarak ticaret yapmak şu anda malumunuz zorlaştı. Takipteyiz. Yani ne yaptık, paramız nereye gidiyor, yönü, hareketi ve bundan sonra gidecek olduğu yer dahi hareketi takip ediyorlar. Bundan dolayı gizliliğimiz olmadığından dolayı soğuma oldu bizlerde. Yani ticaret yapanlarda bu örnek verecek olursak haylaz bir çocuğun sen ne kadar çalışırsan çalış yediği gibi para nereye gidiyor belli olmayan bir durum. Baba çalışır mı, çalışma isteği var mı? O şekil anlayabilirsiniz. Şimdi bu biz e, Trabzon'un sorunlarından alakalı iki üç madde olarak açayım ben. Bu maddelerle alakalı biz konuşmalarda dinlediklerimde hep güzel şeyler konuşuldu. Daha ferah bir ortam, daha güzel bir yaşama nasıl olursa onlarla alakalı çözümler sundular. Benim afet haliyle alakalı görüşlerim olacak. Yani yaşamayı bırak, başımıza bir şey gelirse ne yapacağız? Nasıl bir müdahale edeceğiz? Ne gibi hazırlığımız var? Ne yapabiliriz boyutunda? Örnek, bir an için elektrikler kesilse bizim durumumuz ne olur? Trabzon'un durumu ne olur? Düşünmek bile istemek istemiyoruz. Çünkü hiçbir apartmanda elektrik olmayınca asansör sorunu, ayrıyetten bu marketlerdeki soğuk dolapların çalışmama meselelerinden tutun, gıda kıtlığına doğru bir yani düşünülmesi, akla getirilmemek istenen bir durum söz konusu oluyor. Bunlara karşı çözüm ne yapılabilire gelelim. Bunlarla alakalı bu güneş paneline ağırlık verilmesi gerekiyor. Bunların artık belediye sayesinde mi olur, bizi yönlendirme sayesinde mi olur, bu ne şekilde olacaksa buna çare bulunması gerekiyor. Rüzgar türbünü ve Ömer Yüksel Hoca'ya diyecek olduğumuz, duymuş olsaydı iyi olur. Kıyıya vuran dalgalarla alakalı çalışmalar var. Bu bende çalışmalarda da mevcut raporlarım var. E, bu kıyıya vuran dalgalarla elektrik üretmek Trabzon'a ait başkanım. Yani bir Ankara'ya ait olmayabilir ama bizim burada öyle bir e, avantajlarımız var. Kendi kendimize yetebilecek bir şehir yapabiliriz asla. Telekomünikasyonla alakalı afet halinde bu biz karasal hiçbir sistemimiz yok. Hep uydu sistemimiz var. Yani anında telefonlar kapandığı zaman biz mağdur bir durumda olmaktansa karasal sistem kurulması gerekiyor. Bunlar afet halinde belediye olarak yani veyahut e, Trabzon halkı olarak kendimize yeten olmak açısından bunların düşünülüp uygulamaya koyulması şart gözüküyor.
Bununla alakalı da ilaveten hastalıktan arınmış hayvan üretimi. Hayvanlarla ilgili bu hastalıklı hayvan pozisyonu oluyor. Yani buna nasıl deniyor? Hastalıktan ari bölge. Evet, öyle bir çalışması yapılması gereken bir ortamımız aslında var. Bunun uygulamaya koyulması gerekiyor. Üçüncü maddeyi söyleyeyim. Bu ısı pompası konusu genele yayılması. Yani bu ısı pompası konusunda sosyal medyada yaptığım incelemelerde şu çıktı. Örnek, yaz dışarısı yirmi yedi derece. Kışın da atıyorum sekiz derece, yedi derece durumlarında sadece toprağın altındaki su veyahut hava devamlı aynı dereceye yakın kalıyor. Yani arada iki üç derece oynuyor. Bu hava ve sudan faydalanılarak, bu ısınılarak, yani bu mesela nedir? Toprağın altındaki su veyahut hava takriben kışın da yazın da takriben on beş derece civarında olduğunu varsayarsak on beşin üstünde ısınma gücü harcamış oluyoruz. Soğuksa da on beşin düşüğünde, yani otuz derece sıcaklık varsa dışarıda o yani on beşe doğru iniş. Yani orada bir çok güzel bir avantaj elde ediliyor. Bu ısın pompasının teknolojisi bu şekilde çalışıyor. Bunları yurt dışında bazı ülkelerde kendileri ısıtarak apartmanlara sıcak su verildiği, ısıtmada verildiği ve soğutmada verilen bölgelerin olduğunu anlatmak istiyorum. E, bu konuda da çalışmalar ve rapor hazırlanabilir boyutunda. beş dakikaya sığdıracak olduklarım bunlardı başkanım. Ha, bir şey daha söyleyeyim. Bu ticaret odasında bir görüşmemiz oldu. Ticaret odası konuyu çok açmıyorum da güzel bir konuyu çok geniş çalışarak Ankara'ya teklif ettiler. Teklifin sonucunda Ankara'nın reddemesiyle beraber ticaret odasının uzun boylu çalışmasının önüne geçmiş oldular. Bu da insanların çalışma azminin ortadan kaldırdığından dolayı bir defa burada Metin kardeşimizin dediği gibi Ankara'daki, yani burada çalışmakla ne olmuyor? Ankara'daki bu problemi çözmek için iktidara mı gelinecek, ne olacaksa onun bir an önce olması gerekiyor. Yoksa biz ne kadar çalışırsak çalışalım sonuç nafile olacak, bir yerde kalacak, kağıtta kalacak diye görünüyor. Teşekkür ediyorum başkanım. Fazla uzatmadan.